Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan arkadaşlar, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün konular birikti. Bayağı da bir konu var. Hepsini konuşacağız. Kripto var. Kriptolardan sonra bugünkü düşüş var. Acaba neden düştük? Ne yaptık? Ne yapmamız gerekiyor? Ve iki bin dört yüz altı ile iki bin dört yüz doksan yedi arasında, yani kabaca iki bin dört yüz iki bin beş yüz arasında yukarıya gidiyorduk, direnci yüklüyorduk, aşağıya geliyorduk. Ancak Amerika'daki bu enflasyon korkusu ve şu an Amerikan borsalarına baktığımızda sanırım Nasdaq'ta hafif bir toparlanma var ama S and P ve Dow Jones'ta hala satış var. Yani ilk başta ne dedik? Biz ilk başta bir kar satışı olabilir dedik. Kar satışı mı oluyor dedik. Acaba düzeltmeye mi gidiyor dedik. Düzeltmeye mi gidiyor derken de sanki böyle bir trend değişikliğine gidiyor gibi de bugünler satıldı. Hepsini konuşacağız. Adım adım gideceğiz. Borsa İstanbul'da da bugün iki bin üç yüz altmış biri taban yaptık. iki bin dört yüz otuz zirvede gördük. iki bin üç yüz doksanla kapattık ve iki virgül elli yedi kayıpla Borsa İstanbul'u kapattık. Şimdi bazıları diyor ki Selçuk Bey siz çok rahatsınız, kaybediyorsunuz, kazanıyorsunuz. Bu rahatlık nasıl geliyor, nereden geliyor? Bunları da konuşacağız. Belki bugün, belki biraz zamanda on beş dakikayı da geçebilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle kripto mağduru arkadaşlarıma ben geçmiş olsun diyorum. Kripto mağduru çünkü neden? Şimdi bir kere biz önce şunu öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Yani farklı fikirleri her zaman her yerde dinlememiz lazım. Yani bazı arkadaşlar, ben bazen şöyle mesajlar da geliyor. Özelden, genelden de geliyor. Selçuk Bey, benim ekonomi bilgim sizden çok daha iyi. Siz YouTube'da nasıl seksen bin abone toplamışsınız? Ben daha fazla toplayabilirim falan diye. Yani YouTube benim babamın yeri değil. Yani teknik bilginiz, ekonomi bilginiz, borsa bilginiz benden daha iyi ise yani YouTube'da siz de kanal açabilirsiniz. Sizin de yüz binlerce aboneniz olabilir. Ben buraya kimseyle yarışmaya falan gelmedim. Yani kimseyle bilgimi ispat etmek için de gelmedim. Her zaman dedim. Yani ilk gün kanal neyse, kanal ne amaçla kurduysam, yani yaklaşık iki buçuk üç yıl oluyor. Hala aynı amaçlıyım. Prezentasyonu seviyorum. Bilgimi ve öğrendiklerimi aklım yettiğince, dilim döndüğünce paylaşmayı seviyorum. O yüzden bu eleştirileri kabul etmiyorum. Yani YouTube sizlere de açık. Benden bilginizin daha fazla olduğuna yüzde yüz eminim. Hiçbir şüphem yok. Kanal açıp sizler de ekranda bilginizi paylaşabilirsiniz. Şimdi bizim öncelikle Türk halkı olarak şuna saygı duymamız lazım arkadaşlar. Şimdi ben, benim artık Sağır Sultan biliyor. Benim hissem Akbank'tır. Akbank tahtasında işlem yaparım. Akbank yükselmiş düşmüş benim umurumda bile değildir. Yani işin açıkçası ben her halükarda paramı kazanırım. Ancak Akbank şu an bu rasyonel bir fiyatı fiyatlıyor mu? Hayır, fiyatlamıyor. Bu umurumda mı? Değil. Çünkü neden? Ben yüzde yirmi zaten Akbank dokuz altmış üç olduğunda benim tweetlerimde var, orada da var. Yani dokuz elliden itibaren yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş sattığımı ifade etmiştim. yüzde yirmi nakitteydim. Hatta yüzde yirmi beşe kadar da çıkmıştım. Ve arkadaşlar daha sonra yavaş yavaş, daha sonra siz de bir düşüşlerin ikinci günü bir yüzde on hisse aldığımı, ondan sonra tekrar beklediğimi, Ondan önceki videomda gene bir yüzde beş daha aldığımı, bugün yüzde beş gene aldığımı ve şu an pozisyon itibariyle yüzde doksan beş maldayım, yüzde beş hissedeyim. Çünkü neden? Bunları da konuşacağız. Bu geri gelmişken bunları konuşalım. Çünkü neden? Çünkü benim maliyetlenmem çok düşük. Yani bugün Akbank'ı dört buçuktan alan bir adamla arada bir ben çok fazla trade ettim. beş lirada beş buçukta sattım, beşte aldım. altıda sattım, beş buçukta aldım. yedide sattım, altı buçukta aldım. sekizde sattım, yedi buçukta aldım. Bu şekilde trade ede de dört buçuk olan ortalamamı da üç buçuk lira civarına getirdim. Bu noktadan sonra ben gene trade ederim. Yani şu şeyi gözümüzden bir atmamız lazım. Bizim yani borsa yükseldiği zaman yani ortaya böyle bir temettü yatırımcıları çıkıyor. Uzun vadeciler çıkıyor. Ben onlara bir şey demiyorum. Yani ona saygı da duyuyorum. Ancak sanki öyle bir birbirimizi gazlıyoruz ki, öyle birbirimizi şey yapıyoruz ki sanki bu borsa asla düşmeyecek, bir daha geriye düşmeyecek, bir daha geriye çıkmayacak diye. Ya arkadaşlar gerçekten yani böyle ortalamalardan uzaklaştığı zaman, ortalamalardan böyle yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz uzaklaştığı zaman yani yüzde yirmi, yüzde otuz nakitte olmasını bilmek lazım. Ya o temettüyü ıskalamıyorsunuz ki, temettüyü kaçırmıyorsunuz. Temettüyü niye kaçırırsınız? O geldiği zaman yerine koyuyorsunuz. Yerine koyduğunuz zaman gene aynı miktarda temettüyü alacaksınız demektir. Yani yüzde yirmi ne oluyor? İşte ben şu an miktarım neyse Akbank'ta yüzde yirmisini satmıştım. Şimdi yüzde yirmisini yere koydum. Ha buradan sonra yarın düşüşe devam edebilir mi? Edebilir. Ama dokuz altmış üçte hiç satmasaydım, yani satmadığım durumdan şimdiki pozisyonum daha iyi. Yani dokuz altmış üçten dokuz seksen iki, seksen iki olana kadar şimdi sekiz on yedi, sekiz yirmi yediye gelen Akbank'ta yüzde yirmi yerine koyduğumda miktarını daha çoğaltmış olurum. O yüzden arkadaşlar yani böyle ya biz baktığımız zaman ya beyazı görüyoruz ya baktığımız zaman siyahı görüyoruz. Hemen de alta yazılmaya başlanıyor. Borsa kumar yeridir. Borsada işte yatırım yapılmaz. Türkiye'de yatırım yapan adamın aklına şaşarım. E arkadaşlar bundan bir hafta önce de borsa gidiyor. Hedef üç bin midir? üç binde. Ben ne diyordum? üç bin olursa bakın çok kısa süre içerisinde özellikle Mayıs ayında üç bin hedefim olursa minimum yüzde elli satarım diyordum. Minimum yüzde elli. Sattığım zaman bunun yerine koymasını da bilmek gerekiyor. Yani dediğim gibi arada bazen gri'nin tonlarını da görmek gerekiyor. Yani ne böyle çok fazla aşırı hisseye aşık olun ne de çok fazla hissenin düşmanı olun. Yani yeri geldiğinde evet hisseniz varsa parça parça arkadaş beş yüz lotun varsa beş lot satmasını bileceksin. beş bin lotun varsa elli lot satmasını bileceksin. beş yüz bin lot, lotun varsa elli bin lot satmasını bileceksin. Aç gözlü olmayacaksın. Çünkü gerçekten o noktalara gelmez dediğiniz yerlere geliyor. O noktalara inmez dediğiniz yerlere de iniyor. O yüzden çok fazla bu bir yatırımcı psikolojisidir. Zaten bu yatırımcı psikolojisi bütün bu piyasanın yani finansal piyasanın etrafında döndüğü sistem ve para kazandığı sistem bundan kaynaklanır. Bunla, bundan beslenir.
Değerli arkadaşlar, o yüzden yani borsada sizin en önemli şeyiniz risk algınızdır. Risk algınızı yönetebilmenizdir. Yani ben şurada borsada para kazanmanın yegane formülü, ta üç yıl önce yayınlamış olduğum videomu tekrar yayınlıyorum, tekrar izleyin. Yani borsa yükselirken portföyünüzün büyüklüğüne bakarak o portföyünüzün büyüklüğü neyse işte orada yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi yükseldikçe satmasını bilmek lazım. Ha, sattıktan sonra yükselemez mi? Ya sattıktan sonra yükselebilir. Yani Selçuk Bey siz dokuz ellide dokuz altmışta Akbank'ı sattınız. Evet sattım yüzde yirmi. Ha oradan sonra dokuz seksen dokuz doksan gitseydi ne olurdu? Ya arkadaş dokuz doksan gitseydi on elli olsaydı e, kalan yüzde seksen vardı. on elliye gittiğinde on ellide bir yüzde on daha satardım. E kalan yüzde altmışı kalırdı. Yani bunu yani o fiyat dalgası üzerinde sörf yapmayı biraz bilmek lazım. O yüzden arkadaşlar diyor Selçuk Bey günlük mü trade yapıyorsunuz? Ben daha çok aylık veya haftalık kapanışlar daha çoktur. Günlük trade yapmak biraz daha zordur. Mesela Akbank günlükte yirmi yirmi beş kademe oynuyordu. Şimdi çok daha fazla volatil hareket ediyor. Mesela haftalık kapanışlar daha iyi. Aylık kapanışlar daha iyi. Bazıları kırk beş dakikalıkta bile trade edebilir. on beş dakikalıkta bir trade edebilir. Bunlar artık o işin profesyonelleri, yirmi dört saat ekran izliyorlar. Ekran izlediklerinden dolayı. Ekran izlediklerinden dolayı. Ha ben şu an aldıklarımı satmaz mıyım? dokuz altmış gelsin. Bakın açıkça söylüyorum, dokuz altmış gelsin. Almış olduğum yüzde on, yüzde on beş Akbank'ları tekrar satarım. Değerli arkadaşlar, şimdi bu konuyu kapattıktan sonra yani niye rahatsınız Selçuk Bey? Çünkü yeri geldiğinde oynamasını da biliyorum. Aşu yeri geldiğinde aşu biriktirmesini de biliyorum denir. Yani aşu biriktirirsin yeri gelince oynamak için. Ha bundan sonra düşerse arkadaşlar, bundan sonra düşerse de selametle. Yani ne yapalım? yüzde beş nakdimiz var. Hayır, o nakdimle alır mıyım? Almam. Selametle nereye düşerse düşsün kapatır, gezer, dolaşır. Aileme vakit ayırırım. Yani çok da önemli. Bir kere evet, teknik meknik dinlemiyor. Düştüğü zaman şelale moduyla düşüyor ve gerçekten çok aşırı fiyatlıyor. Tekniğe bakıyorsunuz, şurası destekliyorsunuz, orası destekliyorsunuz ama gerçekten şakır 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 desteklerin hepsini kesiyor gidiyor. Ama emin olduğum bir şey var. Almış olduğum hisse veya benim takip etmiş olduğum hisseler ucuz hisseler. Yani bu öyle düşüşlerde sizi kurtaracak tek şey temel analizin sağlamlığıdır. Yani sizin hissenizin temel analizi sağlamsa, karlılığından eminseniz, her çeyrek kar ediyorsa ve size temettü de verecekse ve şirketin geleceğinden de eminseniz o hisse elbette yükselecektir. Yani vadeli, kaldıraçlı, kredili işlem yapmadığınız sürece, spotta işlem yaptığınız sürece bence herhangi bir sıkıntı yok. Şirket orada duruyor. Gidiyorum bakıyorum her dakika orada içinde elemanlar, memurlar çalışıyor. Bir problem yok. Ha dediğim gibi benim için bu Düşüşleri fırsat olarak değerlendirmeyi, yükselişler olarak da satış yapmayı bilmeyi gerekiyor. Bunları söylediğiniz zaman yani gerçekten bazen böyle ağzınıza kürekle vuruluyor. Ben temettü emekliliğine karşı değilim. Ben temettü gelirim var. Yani ben evet diyelim ki beş yüz bin lot Akbank'ım vardı. Bu beş yüz bin lot Akbank'ın dört yüz elli bin lotunu sattım. E şimdi beş yüz beş bin lotum oldu diyelim. beş yüz bu düşüşle beraber. E şimdi ben zararda mıyım, kârda mıyım? Benim için hissenin fiyat ederinin, T L ederinin benim için önemi yok. Benim için önemli olan pozisyonumu, portföyümü arttırmış mıyım, arttırmamış mıyım? Yani ben bu şekilde, yani beş yüz bin lotum varken ne kadar temettü alırım? Şu an beş yüz beş bin lotum var. Ne kadar temettü alırım? Benim için önemli o. Bunun ederi benim için ne zaman önemli olur? Bunu başka bir kanala yatırım yapacağım zaman. O yüzden rahat hissediyorum kendimi ve risk algımı geniş tutuyorum. Değerli arkadaşlar, bu bağlamda Borsa İstanbul'dan sonra kriptoya geldiğimizde, şimdi kripto, evet diyorum, ben bir video çekmiştim kripto parada. Öncelikle kripto parada kalan arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Zararlarını tez zamanda çıkartmalarını Allah'tan niyaz ediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü neden? Kriptoda teknik analizler yapılıyordu. Kriptoda üst üstatlar böyle işte geleceğin parası, şunun parası, bunun parası deniyordu. Kripto ile ilgili bir tane video çektim. Ne zaman çektiğimi de hatırlamıyorum bu üç yıllık video süreci içerisinde. Kriptoyu anlatmadan önce, çünkü biliyorum kriptonun fanları var, fanatikleri var. Siz bir olumlu ya da olumsuz bir şey söylediğiniz zaman kürekle ağzına vuruluyor ve sosyal medyada linç ediliyorsunuz. Şimdi ben şunu diyorum, kripto para deniyor. Kripto para. Para ne demek? Para arkadaşlar bir ülkenin borç senedidir. Bir ülkenin borç senedidir. Bazı arkadaşlar diyor ki ben Amerikan dolarını yakıyorum. Amerikan dolarını protesto ediyorum. yüz doları yakıyorum. Halbuki siz yüz doları yakmakla Amerika'yı protesto etmiyorsunuz. Amerika'nın ekmeğine sizler yağ sürüyorsunuz. Çünkü o para bir borç senedidir. Şimdi içimizde esnaf olan arkadaşlar bilirler. Benim sana borcum var. O borcun karşılığında borç senedim var. Borcumu ödedikten sonra esnaf arkadaş o şeyi, borç senedini yırtar ve kenara koyar. Bu arada notlar da gitti. Yani bu yırtar ve kenara koyar. Peki yırtar ve kenara koyar. Siz ne yapıyorsunuz? O parayı yakmakla Amerika'yı bir borçtan kurtarıyorsunuz. Halbuki sizin, siz eğer Amerika'yı protesto etmek istiyorsanız, Amerika'ya zarar vermek istiyorsanız o borç senedinden mümkün olduğunca çok sahip olmanız lazım. Yani size o kadar borç veriyor. Yani siz yüz doları aldığınızda, Amerika'ya gittiğinizde, New York'a indiğinizde o yüz doların karşılığını Amerikan hükümeti size gıda, ulaşım, enerji, yiyecek, hizmet olarak bunu ödemek zorundadır. Size borçludur. Ama onu yırtıp veya yakıyorsanız onu ortadan kaldırıyorsunuz. Para bu demektir. Para bir ülkenin borç senedidir. O yüzden o paranın bir karşılığı vardır. Onun karşılığının karşılığı nedir? Amerika Birleşik Devletleri hükümetidir. Peki kripto para dediğimiz zaman kripto para karşılığı nedir? İşte Luna. Luna denilen bir kripto para yüz yirmi dolardan bir dolara düştü. bir dolardan da şimdi on beş sentlere falan indi sanırım. E ne oldu? Ekonomi nasıl etkilendi? Mesela bugün yani sabah uyandığımız zaman Amerikan doları Türk lirası karşısında bir lira olsa yer yerinden oynar. Şimdi bazı arkadaşlar dedi ki Selçuk Bey bu geleceğin parası, bu işte Amerikan dolarının tahtından indirecek, Amerikan dolarının yerine geçecek filan. Ya bakın bunu ben samimi olarak, bakın ben bunu, bu düşünceyi samimi olarak aldım ve yine bir videomda inceledim. Dedim ki arkadaşlar hak veriyorum, geleceğin parası olabilir. Evet, Amerikan doları da sonsuza kadar global para, evren, evrensel para olacak diye bir ka- kabul yok. Kabul ediyorum. Ama global para olabilmesi için bu kadar volatil bir enstrüman olamaz. Bu kadar. Yani siz diyorsunuz ki evet ben buradan Amerikan dolarını alıyorum, transfer ediyorum, masrafı var, işte aracısı var, bilmem neyi var. İşte buradan İstanbul'dan New York'a transfer ettiğimde işte bir milyon dolar transfer ettiğimde yirmi bin dolar, on bin dolar masrafı var. Ama Bitcoin'i aldığımda New York'a indiğimde işte onun hiçbir masrafı olmuyor. Bitcoin'i de bozdurabiliyorum. Ama siz İstanbul'dan uçağa bindiğinizde, işte Luna'ya parayı yatırdığınızda bir milyon dolar yatırdığınızı düşünün. New York'a indiğinizde bir milyon dolar on beş bin dolar da olabilir. Bu kadar volatil bir şey bu. Yani bunun en iyi tabiri ne olabilir arkadaşlar? Beni yanlış anlamasın kriptocu arkadaşlar. Bunun en iyi anlamı Ponzi'dir. Yani saadet zinciridir. Yani Türkçesi. Yani nedir işte? Sen aldıkça, ben aldıkça, o aldıkça, bu aldıkça fiyatlar yukarıya gittikçe herkes mesut ve mutludur. Peki kripto paraların yıkılışının en büyük sebebi neydi? Fed'in faiz artırım süreciydi. Yani Fed'in faiz artırım sürecinden dolayı bu kripto paralarda park etmiş olan paraların bir anda daha reel getiri olan Amerikan Fed Merkez Bankası'na geri dönüş sinyaliydi. Ve bu bir paniğe neden oldu. Panikle beraber bütün küçük yatırımcılar veya kripto para yatırımcıları panikle zincirleme, böyle aynen bir dominonun şeyi vurmuş gibi hepsi şakır şakır sattı ve dibi gördü. Ha yükselemez mi? Ya yükselebilir. Talep olursa yükselir. Bakın arkadaşlar bir de şu var. Şimdi bir şey enstrüman, anlatabiliyor muyum? Yükselemez mi Selçuk Bey? Bu tekrar yetmiş bin dolar yüz bin dolara gidemez. Ya gidebilir. Yani yüz bin doları talep görürse bugün Bitcoin gene yüz bin dolara da gidebilir, bin dolara da gidebilir. Fakat bir para öyle olmaz. Yani bugün Amerikan dolarının küresel para biriminin dışına çıkabilmesi için üçüncü Dünya Savaşı'nın kopması lazım mesela. Ama Bitcoin'in bin dolar olmasıyla akşam yarın sabah yüz bin dolar olması ekonomiyi çok şiddetli etkilemez. Etkilemez bile yani. Coinler patır patır bütün coinlerden milyarlarca dolar çıktı. Çıkan paranın haddi hesabı yok. Ekonomi etkilenmedi.
İşte bu diyorum ya, bu bir şeyin fiyatının yükselmesi o yatırım aracının iyi bir yatırım aracı olduğunu göstermez. Veya bir yatırım aracının düşmesi onun yatırım aracının kötü olduğunu göstermez. Çok açıkça söylüyorum. Akbank fiyatlanmıyor arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Bak bu ben iki yıldır fiyatlanmıyor. beş liradan geldiği yer sekiz lira. iki senede. Fakat bu Akbank'ın kötü olduğunu göstermez. Akbank'ın bilançosu iyi. Aktifleri çok iyi, pasifleri çok iyi, karlılığı çok iyi. Yani bu sene yani eğer Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanlığı'ndan bir karar giderse B B D K'ya kar payını yüzde yirmi, yüzde yirmi beş arttırırsa bankalar çok iyi de kar payı verebilir. Çünkü hisse başına yedi lira kar edecekler. yedi lira. Bakın yedi lira kar ettiğinde yüzde yirmi olsa bir buçuk liraya yakın kar payı verecek bankalar bu sene. Ha, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanlığı izin verirse şu an yüzde on. Peki fiyatlanmıyor. Fiyatlanmıyor. Evet fiyatlanmıyor. Dediğim gibi siz bir bilanço inceliyorsunuz. İncelemiş olduğunuz bilanço harika bir bilanço. Burada konuşuyorsunuz harika bir bilanço, çok iyi bilanço, temeli çok iyi diyorsunuz. Yarın sabah yüzde beş düşüyor. Veya diyorsun ki bu bilanço çok kötü bilanço, bu bilanço kötü iş olmaz. Yarın sabah yüzde beş yükseliyor. Onun yükselmesi veya düşmesi onun iyi olduğunun veya kötü olduğunu göstermez. İşte böyle düşüşlerde gönlünüzün rahat, içinizin ferah olabilmesi için o almış olduğunuz hissenin temel analizini iyi bilmeniz lazım. Düştüğü zaman benim için bir fırsattır diyeceksiniz ve ben buradan alırım. Aybaşı, aybaşı geliyor, gene alır. üç beş bin lot koyarız. Arkadaşlar yani baktığımda yine videomuz uzadı. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Notlarım vardı ama notları da heyecandan dolayı yırtmış olduk. Ee, ne konuşacaktık en son? Evet, o kripto paralarda bir de sosyal medyada şu var arkadaşlar. Bir ara böyle gözlük ışıklar saçıyorlardı. Üstadlar, hocalar vardı. Gözlerinden ışıklar saçanlar. E ne oldu? Bir baktım ben şimdi o üstadlara bakıyorum, gözlerinden ışıklar saçan kriptocu üstadlara, hocalara. O avatarlarındaki ışık saçan gözleri kaldırmışlar. Yani hoş şeyler değil. Bence şunu yapmamız lazım toplum olarak. Herkesi dinlememiz lazım. Herkesi dinlememiz lazım. Zaten hani denir ya, abdestinde şüphesi olmayan insanın namazında zaten şüphesi olmaz. Siz yatırımın aracınızdan eminseniz her tür fikri dinlersiniz. Ben şu an Akbank'la ilgili her tür eleştiriye razıyım, altına yazabilirsiniz. Çünkü sizin kendi yapmış olduğunuz yatırım aracı neyse ona inanıyorsanız başkasının bir şey konuşması, onu eleştirmesi sizin çok fazla argo tabirle zorunuza gitmez. Ama şüpheleriniz varsa, endişeleriniz varsa, riskleriniz varsa karşı tarafta olumsuz bir şey düşündüğünüzde hemen fikir yerine saldırganla, saldırganla, saldırganlaşırsınız ve bir anda troll kisvesine girer ve o kişiye kürekle ağzını vurursunuz. Hani bir laf vardır ya arkadaşlar, şu lafı çok severim ve bu lafı da ben her zaman uygularım. Hani denir ya, sürekli haklı olduğunu ispat etmeye çalışan insanları haklılıklarıyla baş başa bırakınız.
Başka rahat etmenin yolu yoktur. Bu çok iyi bir şeydir ve bu, bunu, bunu uygulamanızı tavsiye ederim. Ben çok sık uygularım. Sürekli haklı olduğunu düşünen birisi varsa gerçekten o insanları ben haklılıklarıyla bırakıyorum ve sürekli haklısın deyip geçip gidiyorum çünkü tartışmıyorum. Benim, ben sürekli haklı mı? Hayır. Benim altıma bazen eleştiriliyor. Mesela enflasyon hesaplama. Selçuk Bey yanlış dedim. Aa dedim, yanlış hesaplamışım. Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız böyle böyle. Ama Selçuk Bey yükselmiyor bankalar. İşte siz burada hata yapmadınız mı? Evet hata yaptım. Şu şu noktalardan dolayı hata yaptım. Bankalar şu şu sebeplerden dolayı yükselmiyor. Ama hala bu o şirketlerin kötü bir şirket olduğunu göstermiyor. Rüzgar bir öbür taraftan eserse veya ekonomide karar alıcı mekanizmalar değişik kararlar almaya başlarlarsa rüzgar çok hızlı Türkiye'de değişebilir. Hadi diyelim yükselmiyor. Yükselmiyorsa e, temettümüzü alır bakarız. Zaten sizler benim artık biliyorsunuz aile gibi olduk. Yani temettümüz de şu an iki katına çıkmış gibi görünüyor. Yani çünkü niye? Karlılık, bankalardaki karlılıklar dört katına çıkıyorsa e bizim de temettümüz de iki katına çıkacak demektir. O zaman temettümüzü alır otururuz. Ne zaman ki fiyat ederine gelir o zaman da biz de satar yolumuza bakarız. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.